Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en çok ödeyen slot oyunları, hızlı kazançlar için en iyi oyunlar başlıklı videomuzda online casino dünyasında nasıl daha fazla kazanabileceğinizi inceleyeceğiz. Kazançlı slot oyunları oynamak sadece şansa değil, aynı zamanda doğru stratejiye de bağlıdır. Bu videoda en çok ödeme yapan slot oyunlarını keşfedecek ve kazancınızı nasıl artırabileceğinizi göstereceğiz. Eğer siz de şansınızı denemek istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak hemen oynayabilirsiniz. Birinci kazandıran slot oyunlarını seçmek. Öncelikle, bir slot oyununda başarılı olmanın en önemli adımı doğru oyunu seçmektir. Yüksek RTP, geri ödeme oranı olan oyunları tercih etmek, uzun vadede kazanç sağlama şansınızı artırır. RTP oranı ne kadar yüksekse, oyunun size ödeme yapma ihtimali de o kadar fazladır. Örneğin, Book of Dead, Gates of Olympus ve Sweet Bonanza gibi oyunlar yüksek ödeme potansiyeline sahip popüler slotlardır. Bazı oyunlar sık sık küçük kazançlar verirken, bazıları nadiren ancak büyük kazançlar sunar. Eğer dengeli bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız, orta volatiliteye sahip slotları seçmek en iyi seçenektir. Böylece hem küçük kazançlar hem de büyük ödüller kazanma şansınız olur. İkinci, bahis yönetimi ve stratejik oynama. Slot oyunlarında kazanmanın anahtarlarından biri de bahislerinizi doğru ayarlamaktır. Küçük miktarlarda başlamak ve oyunun nasıl ödediğini analiz etmek, uzun vadede daha iyi bir strateji geliştirmenize yardımcı olur. Eğer birkaç tur boyunca küçük kazançlar alıyorsanız, büyük ödemenin yakın olduğunu düşünebilirsiniz. İşte bu noktada bahis miktarınızı artırarak kazancınızı katlayabilirsiniz. Ayrıca martingale ve paroli gibi bahis stratejileri kullanarak oyun sürecinizi daha kontrollü hale getirebilirsiniz. Örneğin, kaybettikçe bahsinizi ikiye katlamak, kazandığınızda ise başlangıç seviyesine geri dönmek gibi yöntemlerle bakiyenizi daha verimli kullanabilirsiniz. Üçüncü, bonusları ve ücretsiz dönüşleri değerlendirin. Online casinolar, oyunculara çeşitli bonuslar ve ücretsiz döndürme, free spin fırsatları sunar. Bu promosyonları değerlendirerek kendi paranızı riske atmadan kazanç sağlayabilirsiniz. Özellikle ilk üyelik bonusları, yatırım bonusları ve ücretsiz spin kampanyaları kazançlarınızı artırmak için harika fırsatlar sunar. Oynadığınız slot oyunlarında scatter ve bonus sembollerine dikkat edin. Bu semboller genellikle ücretsiz dönüşleri tetikler ve kazanç elde etme şansınızı büyük ölçüde artırır. Eğer birkaç tur boyunca bu sembolleri göremediyseniz, bahis miktarınızı biraz yükselterek oyunun ödeme döngüsünü değiştirebilirsiniz.
Dördüncü, kontrollü ve sabırlı oynayın. Online casino oyunlarında kazanmanın en önemli unsurlarından biri sabırdır. Aceleci davranarak rastgele bahisler yapmak yerine, stratejinize bağlı kalmanız uzun vadede daha fazla kazanç elde etmenize yardımcı olur. Eğer belirli bir oyunda uzun süre kazanç elde edemiyorsanız, farklı bir slot denemek veya kısa bir mola vermek en mantıklı hamle olabilir. Ayrıca, duygularınızı kontrol altında tutmak çok önemlidir. Kaybettikçe bahislerinizi rastgele artırmak, bakiyenizi hızla bitirebilir. Bunun yerine, belirlediğiniz limitler çerçevesinde hareket etmeli ve kazandığınızda belirli bir kısmını çekmeyi unutmamalısınız. Beşinci, şimdi oynayın ve kazanmaya başlayın. Eğer en çok ödeme yapan slot oyunlarını denemek ve kazancınızı artırmak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak hemen oyuna katılabilirsiniz. Online casino dünyasında başarılı olmak için doğru strateji ve sabırla hareket etmek çok önemlidir. Bugün sizlerle en çok kazandıran slot oyunlarını ve en iyi taktikleri paylaştık. Siz de kendi stratejinizi geliştirerek büyük ödülleri kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şans!